Kıymetli kardeşlerim, Batı'nın pofpoflamasıyla bugün bireysellik ailenin önüne geçmiş durumdadır. Bireylerin kendi özgürlükleri için atmış olduğu adımlar her gün aileyi parçalamakta ve aile mefhumu yok olmaktadır. Halbuki aile insanlığın en eski kurumudur. Aile üzerinden kurgulanmayan insan parçalanmaya mahkumdur. Kardeşlerim, Batı materyalist düşünceyle insanların özgürlüğünü hedeflediği söylemleriyle insani değerlerin yok olmasını arzulamaktadır. Halbuki insanı bir erkek ve dişiden yaratan Rabbimiz ancak öylece sükun bulacağını bildirmektedir. Bizler aileyi güçlendirirsek aslında fıtrata hizmet etmiş oluruz. Allah'ın bizleri yaratmış olduğu kıvama en uygun formüldür aile. Ailemizi hedef alan ve aile içerisindeki rolleri birbiriyle değiştirmeye çalışan her türlü adım aileyi yıkmayı hedeflemektedir. Anne ve baba rolleri, çocukların kendi rolleri ayrı ayrıdır. Allah'ın onlara takdir etmiş olduğu bu rolleri yine Allah'ın istediği gibi gerçekleştirmezsek aile yıkılır. Aile yıkılınca toplum dağılır. Müslüman aile bunun farkında olmalı. Müslüman aile sadece kendi içinde baba, anne ve çocuklar olarak yaşadığını düşünmemeli. Sağlıklı bir aile ortamıyla da Allah'ın dinine hizmet etmelidir.
بأنك منطقي وبيان.